Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Movie Maker'da intro yapmayı göstereceğim. Şimdi önemli olan saf intro. Bu saf intromuz. Buna tıklıyoruz. Hiç üstüne bir şey yazılmamış. Saf. Kendi müziği de var zaten. Şimdi hemen bunu kapatıyoruz buradan. Önemli olan şeyimiz neydi onun adı? Dur hatırlayayım. Movie Maker. Movie Maker. Önemli olan o. Onunla yapacağız. Movie Maker'ı indiriyorum. İndirdikten sonra kuruyorsunuz. Bir yarım saat falan sürüyor. Hemen indiriyoruz. Aman işte açıyoruz. Ondan sonra önceden yaptıklarımı sileyim. Sileyim. Kaldır. Tamam. Şimdi saf intromuz burada. Saf introyu buraya atıyoruz. Şimdi açıyoruz. Tamam. Tam şöyle 4.33 getirelim. Evet. Şimdi girişe girip oradan açıklama yazısı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Buraya deneme koyuyoruz. Bunu 1'e getiriyoruz. Çünkü geçiş sahneleri çok az gösteriyor. Bir dakika. O fazla olmuş. Hemen onu düzeltelim. Üstüne çift tıklıyoruz. Metnin süresi 2 olsun. Evet. Gördüğünüz gibi yazı eklendi. Geldi. Aşağı indi. Kayboldu. Şimdi tam böyle inerken tam buraya koyacağız. Bir tane açıklama yazısı. Buraya giriyoruz. Buraya da deneme yazıyoruz. Tamamdır. Yaptıktan sonra şöyle biraz daha aşağı indirelim. Bunun sahnesinde 1.5 yapmamız gerekiyor. Çünkü çok hızlı geçiyor orada. 150 oldu. Hemen silelim. 1 50 tamamdır. Şimdi hemen yeniden başlatıyoruz. Böyle. Evet, böyle kısa kolay bir intro. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Sonra bu videodan sonra düzgün bir tane intro yapacağız. Sonra Sony Vegas Pro, onlara devam edeceğiz. İyi günler.